Merhaba, yine ben. Kalbinin kırıldığı hiç oldu mu bugünlerde? Herkesin olmuştur. Belki gençliğinde, belki yaşlandığında ama mutlaka bir kez yaşamışsındır o kırıklığı. Etrafındakiler şu sözlerin aynısını hemen hemen söylemiştir ya da sen kendi kafanda kurup kurup düşünmüşsündür. Kırılanlar toparlansa da izi kalır ya da eskisi gibi olmaz diye. Hayır, ben aksini iddia ediyorum. Kırılan şey eskisinden daha sağlam olur. Kan ve kemikten oluştuğumuz bu vücutta kırılan kemiklerimiz bile eskisinden daha sağlam kaynamıyor muydu? Yoksa ben mi yanlış biliyorum? Kırılan bir vazoyu yapıştırıp eskisinden daha güzel bir hale bile getirebiliriz. Bir filmde izlemiştim. Çocuk vazonun kırılan parçalarının yerlerine yapışkan bir sim sürüyordu ve eskisinden daha alımlı, daha çekici gözüküyordu. Buna da kintsugi sanatı diyorlarmış. Kalbin içinde bunu yapamaz mısın? Elbette yapabilirsin. Her şey senin elinde ve senin inancınla doğru orantılı. Aksini düşünmedikçe her şeyi başarabilirsin. İnanman dileğiyle, sevgiyle kalın.